Oğlum adam adına o kadar üzüldüm ki evlat acısı gibi olay. Zaten geçtiğimiz günlerde iki bin win streak yaptığımda da kanalıma bununla ilgili bir video çekmiştim. Hatta bir challenge başlatmıştım. Bu videoya gelen her beş like için de bir win streak kazanacağım demiştim. Ona da iki bin like geldi. Onun da güzel haberini vereyim. Win streak serisine başlıyorum yani. üç bin yüz elli yedi win streak'te arkadaş maalesef ki hezim bir yenilgi alıyor. O maçı hep beraber şu an göreceğiz. Ardından da benim winstreak hesabımla ilgili bazı önemli bilgiler vereceğim sizlere. Hemen isterseniz şu maçı birlikte bir görelim abi. Gördüğünüz gibi zaten kendisi bir ses tonunu da dinleyelim ya.
Ich hoffe trotzdem, ihr hattet Spaß bei den Videos zu sehen. Es kommt noch ein Video, dreitausendeinhundert Video.
Landi.
Habe ich auch aufgenommen, würde mich natürlich sehr freuen.
İnanılmaz bir şey var yani, sesinde de böyle bir yıkıklık var.
Und dann würde ich sagen,
Yani normalde bu adam çok sakin. Üzgün olduğunu hissediyorum ben.
wir kommen jetzt zu dem Game.
Anlamasam da dilinden. Şu an için maçın tekrarını izliyoruz.
Ich bin echt gespannt, Leute. Also ihr seht meine Brawler immer noch gar nicht.
Bu arada dört yüz kupada girmişler arkadaşlar. Öyle inanılmaz yüksek bir kupada değil.
Also, okay, Leute, ich, ich kommentiere, ich sag euch mal meine okay, die Fehler.
Sadece merak ediyorum nasıl olmuş. Belki yanındaki arkadaşlar kötü diyeceğim de Vizez falan varmış.
Ich blame niemanden. Ich habe, wie gesagt, das schon dreißig Mal angeschaut.
Onlar çok kötü oyuncular olduğunu düşünmüyorum ben.
Aber ich sag euch mal meine Fehler, die ich
Ee, zaten riske atmıyordu hiçbir zaman. Canlı yayınlarda bile adam akıllı kasmıyordu yani. Genelde işte ne bileyim mega kumbara yapıyordu. İşte yeni gelen Power League'de kasıyordu falan. Ee, çok yani dikkatli bir şekilde kasmaya çalışıyordu win streak'ini. Şu an için rakibine baktığımda Chuck gibi bir karakter var. Orta midi güzel bir şekilde kapatıyor. Yani muhtemelen karşıdaki rakip de bilinçli bir oyuncu. Şu an için Landi, e, Pam oynuyor. Leon ve bir tane Max seçenekleri var. Maç nasıl gitmiş hiçbir fikrim yok. Beraber bir şekilde izleyelim, e, yorumlayalım. Ardından da artık o mutsuzluğu paylaşırken bir yandan da sizin sevineceğiniz benim o winstreak hesabımı canlı canlı bir kuralım, görelim hep beraber. Ee, ve şu an için yüzde otuz sekize kadar çıkmışlar aksi gibi. Nasıl kaybetmişler buradan gerçekten hiçbir fikrim yok. Anlamadım oğlum. Lan bildiğin yüzde kırk beş yapmışlar. Chuck acaba team wipe mi atıyor? Ne yapıyor sürekli? Yani o da büyük bir hata olur yani. Şu anda Chuck'a bu kadar fidlememeleri lazım. Merakla bekliyorum. Chuck orada gördüğünüz gibi birazcık şov yapmaya başlamış. Max'i kesebiliyor mu? Kesti. İşte bu tehlikeli bir an. Oradan sonra Jesse hiperiyle birlikte geliyor. Hiperini koydu. Leon, Leon öldüremedi Jesse'ye. Leon öldüremedi. Şu an için o birazcık sıkıntı olmuş olabilir. Hala ama çok ciddi bir şekilde öndeler. Penny'nin tareti güzel çalışıyor orada. Sol tarafa koymuş adam. Tareti hiçbir şekilde kimse kıramıyor. Ve Leon güzel bir kill alabilecek mi? Max satıyor. Max bir yandan ölüyor. Landi kendini parçalıyor bu arada. Sürekli kill almaya çalışıyor da Leon ve Max sanırım kill alamıyor burada. Birazcık zorlanmaya başladılar. Yine e, Pam oradan darlıyor. Bir yandan yüzde elliye kadar ulaştı. Abi Leon neden satıyorsun burada? Vursanıza lan şu üç yüz kup.
Evet, maçın kırıldığı yer arkadaşlar. Orayı bir daha bir geri alalım. Arkadaşlar şu anda bu Chuck'ın burada ölmemiş olması, bak bin canı var. Eleman ama oradan gidip Max'i alıyor. Sonra bir geliyor işte tekrardan mermi harcatıyor falan filan derken Chuck bayağı bir iş yapmış. Yani üç yüz kupada niye bu kadar zor bir maç geçiyor onu da anlamış değilim gerçekten. Penny ve Jesse'nin taretleri zaten can sıkıcı. Birazcık şanssız bir maç olmuş ama arkadaşlar üç bin yüz elli yedi tane win alan bir adamın içinde e, şanssız bir maç demek doğru olmaz. Ya bir zahmet kazansın diyor yani insan bir yerde. Bu kadar kupa kazanmış bir adam. Ama yine sonu bir yerde patlayacaktı. Şu an tepkilerini <laughs> görebiliyoruz yani kendisinin de. Tabi bu maçın tekrarını izliyor. O canlı canlı maçını göremedik kendisinin. Ve bu yenilgiyle birlikte tüm seri çöpe gitmiş oluyor. Adamın hesabı arkadaşlar inanılmaz bir hesap. Yani görüyorsunuz max üstü max, bütün karakterler beş yüz kupaya kadar düşmüş. Ve yani inanılmaz bir emek var şu anda kendisinde.
Ihr seht auch Angelo auf null.
Üzülüyoruz ama bir rekordu bu, kırdı. Tebrik ediyorum kendisini. Ama artık yenilerine yer vermesi de gerekiyordu. Biz de arkadan sessiz bir çığlık şeklinde geliyoruz. Şimdi benim hesaba geçelim. Arkadaşlar zaten bir tane video çekmiştim bununla ilgili. iki bin like gelmişti o videoma da, zaten şu anda görüyorsunuz ekranda. Hatta küsuratı da gelmiş olabilir. Her beş like için de bir win alacağımı söyledim. Bu da yaklaşık olaraktan dört yüz tane win streak'e tekabül ediyor. Yani dört yüz win streak borcum var benim sizlere. Şimdi ben bir hesap kitap yaptım. Yeni bir hesap açmıştım biliyorsunuz. Ve bu hesapta çıkmamış birçok karakter var ama bunları çıkarmak için de money lazım. İlk etapta e, birazcık zorlanmam tabii ki. dört yüz win streak'i ben üç dört karakterle yine yaparım. Çok önemli değil benim için o. Ama bu serinin devam edeceğini varsaydığımda ilerleyen safhalarda çok ciddi miktarda oyuna para yatırmam gerekecekti. Ben de bu yüzden şöyle bir karar aldım. Daha yolun başındayken. Benim Serin Tayfa Y T diye yıllardır aslında çok az kullandığım bir hesabım var biliyorsunuz. Yan klanımın da kendisi başkanı. Ve ben bu hesabı açıkçası bu winstreak için harcayabileceğimi düşündüm. Hatta savaş günlüğünü şöyle göstereyim. Bayağı bir eksi yiyorum şu anda bilinçli bir şekilde. Karakterlerimin olabildiğince kupasını düşüreceğim. Şu an için üç yüz seksen yediye kadar düşürmüşüm mesela Crow'u. Shelly'yi de düşürdüm. Diğerlerini de düşürmeye devam edeceğim. Kupalarını göstereyim şöyle. elli bir tane karakteri var ve tabii ki karakterler çıkmaya da devam edecek. Sıfır kupa bayağı bir karakter var. Altın sayısı yirmi dokuz bin ve e, birazcık güç puanı da var. Yorumlara lütfen yazın. Sizce bu doğru bir karar mı? Güzel olmuş mu? En azından bu hesapta daha rahat kasabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü olası bir durumda iki bin win streak'e kadar bile çıkabilir. Şu an için hatta bu Serin Tayfa Y T'nin ismini değiştireceğim. Ücretsiz bir tane değiştirme hakkımız var. Bunu beş like bir win streak'ten daha orijinal bir şey yapacağım. Arkadaşlar direkt olaraktan win streak şöyle.
Okey, böyle daha güzel oldu. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum ve şu an için devama bastım. Onaylamak için bir defa daha istiyor benden. Hemen hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Like eşittir, like eşittir, win streak diyorum. Onayla dedim ve an itibariyle ismimiz like eşittir win streak oldu. Yani artık bu seri an itibariyle başladı. Şöyle güzel bir haber vereyim. Serimiz arkadaşlar Kick denilen yeni bir yayın platformunda devam ettireceğim. Yani açıklama kısmında ve sabit mesaja da koymuşumdur. Sizler de o Kick yayınlarıma gelerek bana bu Winstreak serisinde yardımcı olabilirsiniz. Muhtemelen ikinci kişi olaraktan Demaster sabit olacak. Üçüncü kişiyi sürekli yayından alacağım gibi görüyorum ben. Tabii ki birazcık yeteneğine güvenmem de gerekiyor kişinin. Haberiniz olsun. Kick'ten yayınları takip edin. Winstreak'imizi orada yapacağız. Şu an için hesabımız tam olarak nasıl görünüyor bir görelim isterseniz. beş yüz kupalı dört beş tane karakterimiz var. İşte birazcık üç yüzlerde dört yüzlerde. Sizlerden fikir de almak istiyorum. Yorumlara yazın. Arkadaşlar düşürebildiğim kadar düşürmem mi gerekiyor? Normalde ben bu videoyu çektiğim gün işte başlayacaktım aslında Winstreak'e. Ama şöyle düşündüm. Ulan bu beş yüz kupaları birazcık düşürmem gerekiyor sanırım. Çünkü ilerleyen zamanda pişman olurum. Çünkü Winstreak'e başladıktan sonra bir daha düşüremeyeceğim. O yüzden düşürmek mantıklı diye düşündüm ve bir yandan kupamızı düşmeye devam edeceğiz. Fizik arkadaşlar kalıcı olaraktan banlandı yani şu anda. İsmi de garip bir şey, Japonca Maponca olmuş. Normalde bu fizik arkadaşlar, yani kupalarını vesaire de görebilirsiniz. Ben bir videosuna denk geldim. Adam bildiğiniz kalıcı bir şekilde banlanmış, süre yazmıyor yani. Ne zaman açılır ne zaman kapanır bilmiyorum. Yani bu global çaptaki oyuncuların çoğunun başına gelen bir durum Hayra'ya da gelmişti. Daha birçoğunun da başına bu durum gelecek. Çünkü muhtemelen şikayet ediliyorlar. Ve şikayetler kim tarafından inceleniyor hiçbir fikrim yok. Ve bu şikayetler doğrultusunda da kalıcı banlar alabiliyorlar. Ee, yani fizik için durum ne olur ne olmaz bilmiyorum. Adam zaten artık kupa kasacağını, e, kupa kasmayı bırakacağını söylemişti. O yüzden çok da şey yapmıyorum kendisine. Amacına ulaştı. Gil V C X yüz üç bin kupa olmuş. Abi bu e-sporcular bu kupa kasma işine sonradan iyi bir sarmaya başladı ya. Bakayım şöyle başka kim var kim yok. Oha lan Taha'ya bak sen. Abi yüz iki bin kupa olmuş. Oha çift zafere bak. Taha var ya. <laughs> Winstreak'in şeyin, e, Wintrader'ın içinden geçiyor. Hala Wintrader devam mı ya? Çok da emin değilim ondan. Domates buradaymış. Güzel. Ve Efecan Apple. Oğlum bizim Türkler baya baya oynuyor abi bu oyunu. İnanılmazlar yani. Vay canına, vay canına, vay canına. Başka da bir şey demiyorum abi. Vay be Maho. Oğlum bunların hepsi Türk lan. Yerelde sıralamalar ne durumda şu anda? Hayra üçüncü sırada. Ben Ben kaçıncı sıradayım lan? Oğlum benim ana hesap nerede? mister Radius yirmi dokuzuncu sıradayım. Oğlum hiç kasmasam bile hala sıramızı koruyoruz ya. Bir kasmaya başlasam kim bilir neler olacak. Ama tabii ki arkadaşlar tebrik ediyorum. Bayağı güzel ilerletmiş herkes. Dünyada sıralamalar bu şekilde. Zaten Juan Carlos diye bir arkadaş yani inanılmaz bir şekilde kasıyor şu anda. bin beş yüz kupaları dizmiş. Aa, bu iki bin kupa şey yapmıştı. Spike yapmıştı. Onu düşürmüş arkadaşlar. Oha be. Eksi altı yüz falan yemiş. İnanılmaz bir durum. Korkunç. Neyse. Kick'teki yayınlarda artık Winstreak serisini devam ettireceğimi zaten söylemiştim. Bu videoyu izlediğiniz sırada ben Kick'te yayında olacağım diye düşünüyorum. Sabit mesajdaki linke tıklayın, görürsünüz zaten. Artık yayınların bir kısmını da orada açmayı düşünüyorum. Özellikle Winstreak serisini sadece orada devam ettireceğim. YouTube'a sadece videolarını atacağım. Yani canlı maçlar ve katılım sağlamak için videolara da çıkabilirsiniz bu sayede. Kick'e gelin diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.